Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün şimdi bir motorumuzda bir sorun var. Bu göstergeyi biz sonradan bu motora uydurduk. Bu normalde C G göstergesi. Şimdi arkadaşlar motorumuzu çalıştırıyoruz. Şöyle bir çalıştıralım. Şu devir saatini görüyorsunuz. Mo- motor normalde iki bin devirde çalışıyor. iki bin iki bin o devirler arasında çalışıyor. Rolantısı böyle. Yani eski söküm göstergede böyleydi. Bakın bir de gaz veriyorum bakın. Çok yavaş oynuyor. Çok yavaş gidiyor, hareket ediyor. Motoru verdiğim gaza göre neredeyse hiç hareket etmiyor. Şimdi arkadaşlar bunu burada bir ayar yeri var. Burada bir ayar yeri var. Hemen ayar yerimizden hep beraber sökelim. Siz de görün arkadaşlar. Böyle bir sorunla karşılaşan varsa, bu Çin malı bir gösterge ama adamlar bu göstergeyi buraya ayar yerine koymuşlar. Gerçekten takdir ediyorum arkadaşlar. Öncelikle şurada üç tane vidamız var. Bir tane burada. Bir tane burada. Kilometre halatımızı söktük. Halatımız buradaydı. Şöyle halatı da gösterelim. Bunlar C G'lerin dijital gösterge olanı diye geçiyor. Yani kablosuz, halattan okumuyor. Bobinden kablo geliyor direkt bobindeki devre göre. Ateşleme bobinin üstündeki devre göre ölçüyor devir saatimiz. Şunları hemen sökelim. Şuraya atalım bunları. Şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bunları sökmek için şuralarda şöyle bir yerlerimiz var. Kameradan şöyle çıkartıyoruz. Şöyle hafif kastırarak çekiyoruz. Birer tane de şuralarda var. Şimdi arkadaşlar burada şunu görüyorsunuz. Şunu. Şimdi bakın bunu çevirince buradan şunu şöyle tornavidayı takayım. Siz de görün. Bakın arkadaşlar bu ileri sağa sola dönüyor. Bunu ayarlayarak buradan motorun devrine göre bunu ayarlamasını sağlayacağız. Şimdi motorumuzu tekrar çalıştıralım.
Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar size göstereyim. Bakın. Buradan bunu çevirerek. Şu an motorumuz zaten bu sıfırda gösteriyor ama çalışıyor motor. Bakın. Sol tarafa doğru çeviriyorum. Bakın devrin yükseldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben bunu yükselttim. Bakın arkadaşlar, gördünüz. Devir saatimizi normale döndürdük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi devir saatimiz artık normale döndü. Gaz tepkimesiyle ani devir saatinin dönmesi inmesi bir oluyor. C G motorları olup da böyle bir sorun yaşayan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız varsa şu gördüğü yerden, şuradan, şuradan tornavida yardımıyla ayar yapıp ayarlayabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler diliyorum.